Tamamdır. Evet, şimdi yeniden sizinle diş çıkarma sürecini <laughs> merak ediyoruz. Bu bebekler ne zaman diş çıkarırlar, ne zamana kadar diş çıkarsınlar, diş çıkarırlarken yani mesela çocuğun salyası akıyor diye iki aylıkken diş çıkardığı anlamına mı gelir, belirtiler neler ve nasıl rahatlatalım?
Hı hı. Evet, bu da en çok sorulan sorulardan. Hı hı. Anladım. Şimdi diş çıkarma Gözdeciğim rutinde, rutinde e, doğal seyrinde en erken dördüncü ay ve on beşinci ay arası herhangi bir süreçte girişebilir.
Hı hı. Hı hı.
Yani sağlıklı bir bebek beş aylıkken de çıkarabilir, ilk dişini bir yaşındayken de çıkarabilir.
Hı hı. Bu bir problem değil yani.
Aynen değil ya da
Çocuğun diş çıkarması <laughs> gelişimiyle alakalı değil yani.
değil, değil.
Tamam.
Ve de hani erken çıkarması mı iyi, geç çıkarması mı iyi, ikisinin arasında hiçbir fark yok.
Hı hı.
Rutin beklediğimiz altıncı aydan sonra ay başına bir diştir.
Hı hı.
Ama her zaman bu böyle seyretmiyor.
Hı hı.
Mesela bebek duruyor, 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 bir ayda dört diş patlatıyor gibi.
Oh. Evet.
Çok nadiren bir bebek, yeni doğan bir bebek dişli doğabilir.
Hı hı.
Ee, onu o zaman çektirmek lazım yutma riskine karşı.
Hı hı.
Ee, çok çok nadiren iki aylık, üç aylıkken de diş çıkamaz mı?
Hı hı.
Çıkabilir.
Hı hı.
Ee, bunlarda da bir anormallik yok. Çok nadiren gördüğümüz şeyler ama
Hı hı. Ama bu da iyi bir gelişimi var bu çocuğun, harika değil aslında, değil mi yani?
aynen öyle tabii.
Hani diş bizim için öyle bir yerde değil.
Evet. Ya da geç kaldıysa çocuğun gelişimi iyi, yani geç değil de dokuz aylığa kaldıysa mesela, aa bu çocuğun gelişimi kötü demek değil.
Evet evet. Tabii tabii. Evet.
Diş çıkarırken bazı bebekte hiçbir şey hissetmezsin.
Ah, umarım.
Bir bakmışsın e, pıtlamış.
Evet.
Bazen de o diş eti şişer, morarır, içine kanadığı için çocukta ateş yapabilir, otuz sekiz buçuğu geçmeyen nezle durumları yapabilir, burun akıntısı, hafif hapşırık gibi, kaka değişiklikleri yapabilir, daha çok ishal, nadiren kabızlık, pişik yapabilir.
Hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunların hepsi diş çıkarırken görebildiğimiz şeyler.
Hı hı.
Bazısını, bazı çocukta bir tek ateş görüyoruz mesela. Bazı çocukta pişik görüyoruz.
Hı hı.
Bazı çocukta hiçbir şey görmüyoruz.
Hı.
Bazı çocukta hafif nezle durumu görüyoruz gibi.
Hı hı.
Ne yapılabilir? Ee, aslında çok fazla yapılacak şey yok. Diş kaşıyıcılar, özellikle soğuk, hani buzdolabında tutulmuş.
Hı hı. Hı hı.
Ee, böyle bitkisel e, diş jelleri var.
Hı hı.
Onları kullanabiliriz. Çok çok zorlandığımız zaman Calpol şurup verebiliriz. Başa çıkamadığımız zaman rahatlatmak adına.
Hı hı. Ama en son çare yine. Ben şey öneriyorum.
Evet, aynen öyle.
Ee, anne sütü hazır dolapta sağılmış varsa zaten soğuk ya.
Hı hı.
Onu diyorum ki hani onu onu kullansın bu.
Evet, yapabilir tabii.
Şeyler var ya böyle püre yapmaya gerek kalmadan böyle meyveleri koyduğumuz fileler onun içinde.
Evet, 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 evet.
Hani hem soğuk hem anne sütü yeni doğan döneminde, değil mi?
İşi, evet, doğru, doğru yapabilirler.
Fış fış.
Aynen öyle. Başka da yapacak bir şey yok.
Oğlum, çocuğum, yavrum, kızım geçecek.
Aynen öyle.
Değil mi? Orada eşlik etmek.
Bir de şeyler var böyle, özellikle yurt dışından da çok geliyor.
Ülkemizde de, eee, var.
Evet, damlalar.
Eee, evet, homeopatik remediler, eee, onlar da kullanılabilir ama bunların hiçbiri kesin çözüm değil.
Osanit. Evet. Evet. Değil mi? Olmayabilir, çözülebilir.
Aynen öyle, aynen öyle.
Daha çok o, o dönem geçecek yani. Zor onun için de.
Aynen öyle.
Peki mesela kaç yaşa kadar diş çıkıyor çocuklarda?
Hı hı.
Ne zaman tamamlanmış oluyor ortalama yine?
Eee, çocuk yani ortalama iki yaş civarı yirmi daş, yirmi diş bekleriz.
Hı hı.
Ama bu bazı çocukta üç yaşa kadar uzayabiliyor bir tane.
Tamam.
He.
İlla ki işte iki yaş bitti.
İki yaşta tamamlanacak diye bir şey yok.
Değil mi? Evet. Yani böyle aslında her zaman söylediğiniz bir şey var.
Doğru.
Yani çocuğu gözlemlemek lazım ve kendi gelişimi, kendi sürecinde olması, değil mi?
Aynen öyle. Her biri ayrı dünya.
Peki mesela ateşini şeyi çok merak ediyorum bir de. Hani ateşi nereden ölçüldüğünde otuz sekiz buçuk olsun? Ee, en ideal ateş ölçme nasıl olsun ki de?
Anladım. En ideal yöntem tabii ki koltuk altı.
Hı. Hı hı.
Ee, özellikle ilk bir yıl için.
Hı hı.
E, otuz sekiz ve üzerine ateş düşürücü verdirtiyoruz.
Hı hı.
E, otuz yedi ikinin üzeri alarma geçiyoruz ve yakın takip ediyoruz.
Hı hı.
En ideali o ama bebekler hareketlendikten sonra, bilinçleri arttıktan sonra buna pek izin vermiyorlar.
Hı hı.
O zaman da benim daha çok kişisel tercihim, e, kulak içi ölçerler.
Evet.
Çünkü alın ölçerlerde daha yanıltıcı sonuçlar alabiliyoruz.
Hı hı.
Kulak için otuz sekiz buçuk ve üzerine ateş düşürücü verdiriyoruz.
Süper.
Hı hı.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim Lezzet Hanım.
Rica ederim.
İyi ki varsınız. İyi ki geldiniz.
Sen de öyle Gözdem.
İyi ki. <laughs> Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.